Evet, önümüzdeki süreçte Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Mısır'a da bir e, ziyaret gerçekleştireceğini, on iki Mart sonrası Kahire'ye gideceğini de açıklamıştı. Bir Mısır ziyareti de söz konusu olacak. Zaten iki ülke arasında bir dostluk grubu da kurulmuştu. Dün AK Parti'de M Y K toplantısı vardı. Tüm gündem maddeleri o M Y K'da masaya yatırıldı. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında düzenlendi. Ardından da parti sözcüsü Ömer Çelik açıklamalarda bulundu. Şimdi gündemde dış politika vardı. Cenevre görüşmeleri, Kıbrıs görüşmeleri de gündemdeydi. Rus, e, Rum lider Anastasiadis'in Türkiye ile ilgili Cenevre görüşmelerinden sonraki sözleri de Ömer Çelik'in gündemindeydi. Türkiye'nin ortaya koyduğu iki devletli çözüm önerisine Anastasiadis şöyle bir ifade kullanmıştı. Bir Osmanlı İmparatorluğu kurmayı hayal edenlerin küstahlığı demişti Türkiye'nin Kıbrıs konusuyla ilgili çözüm önerisine. Çelik bu konuya cevap verdi ve Mısır'la gerçekleştirilen e, ziyarette, yine yapılacak olan ziyarette gündemdeydi.
Türkiye ve Mısır arasında ilişkiler normalleşiyor. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Dışişleri Bakan Yardımcısı Başkanlığında Mısır'a giden heyetin gündeminde neler olduğunu açıkladı.
Dışişleri Bakan Yardımcısı Başkanlığında bir heyet Kahire'ye bu sebeple gidiyor. Özellikle Akdeniz'deki meseleler başta olmak üzere bölgedeki güvenlik meseleleri, Akdeniz'deki işte bu e, gaz aramayla ilgili olan anlaşmalar meseleleri gibi konuların konuşulması gerekiyor. Mısır'la Türkiye arasındaki bu diyalog mekanizmasının hem Akdeniz temelinde hem ikili ilişkiler temelinde bundan sonra e, daha performanslı bir şekilde geliştirilmesine dönük bir ziyaret olarak görebiliriz.
Çelik'in gündeminde Cenevre'deki Kıbrıs görüşmeleri de vardı. Masada Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güçlü bir tavır sergilediğini söyleyen Çelik, Anastasiadis'in açıklamalarına sert tepki gösterdi.
Bozuk ağızla konuşması zihniyetinin ne kadar bozuk olduğunu gösteriyor. Daha yakın zamana kadar binlerce Türk'ün elinde kanı olan, binlerce Türk'ün kanı olan E O K terör örgütünün yıl dönümünü kutladı. Ve çoğu kez de Kuzey Kıbrıs'taki Türk Cumhuriyeti'ne, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Kıbrıs Türk'üne karşı Avrupa'daki faşistlerin diliyle konuşan bir kişi olduğunu net bir şekilde yaptığı beyanlardan görüyoruz Anastasiadis'in. Yapmaya çalıştıkları şeyin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok etmek, hak ve menfaatlerini gasp etmek. Anastasiadis'in ifadeleri, bu hakaretleri kendisine aynen iade edilecektir. Buradan da ediyoruz, kendisine aynen iade ediyoruz. Aynı şekilde de şunun unutulmaması gerekiyor. Uzlaşmadan kaçan taraf, müzakereden kaçan taraf Rum tarafıdır.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, bazı ülkelerin bin dokuz yüz on beş olaylarını Türkiye'ye karşı siyasi açıdan kullandığını dile getirdi.
Karar alanlar esasında bölgedeki normalleşmeyi berhava eden, ortadan kaldıran, Ermeni diasporasının tutsağı bir e, karar ortaya koymuş oldular. Hiç kimsenin elinde buna soykırım diyecek ne tarihi bir e, gerçeklik ne de hukuki bir gerçeklik var. Hukuki olarak bu bir e, soykırımdır diyebileceği herhangi bir gerçeklik zemini yoktur. bin dokuz yüz on beşin şartlarında yaşanan çeşitli olaylarla ilgili olarak Türkiye çok özgüvenle bir e, tavır ortaya koymuştur. Bunlar Türkiye'ye karşı kullanılan bir takım siyasi manivelalardır.